Harut ve Marut kıssası, insanlık tarihindeki en ilginç ve en çarpıcı olaylardan biridir. Bu kıssa sadece İslam kaynaklarında değil, Yahudi ve Hristiyan kaynaklarında da farklı versiyonlarla anlatılmış, mistik öğretilerin temel taşlarından biri olmuştur. Kur'an'da Harut ve Marut'tan Bakara Suresi yüzüncü ayette bahsedilir. Süleyman'ın mülküne dair şeytanların uydurdukları şeye uydular. Oysa Süleyman büyü yapmadı, fakat o şeytanlar insanlara sihri ve Babil'deki iki meleğe Harut ve Marut'a indirileni öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek, biz ancak bir imtihanız, sakın büyü yaparak kafir olmayın demedikçe kimseye bir şey öğretmezlerdi. İnsanlar onlardan, koca ile karısının arasını açacak şeyler öğreniyorlardı. Oysa onlar, Allah'ın izni olmadan kimseye zarar veremezlerdi. Onlar kendilerine zarar veren ve fayda sağlamayan şeyleri öğreniyorlardı. Oysa onu satın alanların ahirette hiçbir nasibi olmadığını pekala biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüydü. Keşke bunu bilselerdi. Bu ayetten yola çıkarak büyünün tarihçesini, Harut ve Marut'un imtihanını ve bu kıssadan alınacak dersleri en detaylı şekilde inceleyeceğiz. Harut ve Marut kıssası, insanlık tarihindeki en ilginç ve en çarpıcı olaylardan biridir. Bu kıssa sadece İslam kaynaklarında değil, Yahudi ve Hristiyan kaynaklarında da farklı versiyonlarla anlatılmış, mistik öğretilerin temel taşlarından biri olmuştur. Kur'an'da Harut ve Marut'tan Bakara Suresi yüzüncü ayette bahsedilir. Süleyman'ın mülküne dair şeytanların uydurdukları şeye uydular. Oysa Süleyman büyü yapmadı, fakat o şeytanlar insanlara sihri ve Babil'deki iki meleğe Harut ve Marut'a indirileni öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek, biz ancak bir imtihanız, sakın büyü yaparak kafir olmayın demedikçe kimseye bir şey öğretmezlerdi. İnsanlar onlardan, koca ile karısının arasını açacak şeyler öğreniyorlardı. Oysa onlar, Allah'ın izni olmadan kimseye zarar veremezlerdi. Onlar kendilerine zarar veren ve fayda sağlamayan şeyleri öğreniyorlardı. Oysa onu satın alanların ahirette hiçbir nasibi olmadığını pekala biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüydü. Keşke bunu bilselerdi. Bu ayetten yola çıkarak büyünün tarihçesini, Harut ve Marut'un imtihanını ve bu kıssadan alınacak dersleri en detaylı şekilde inceleyeceğiz.
Meleklerin insanoğluna eleştirisi. Melekler Allah'a sürekli insanların günahkarlığından ve şeytana kolayca aldanmalarından şikayet ediyorlardı. Ey Rabbimiz, insanlar sürekli günah işliyor, büyü yapıyor ve sana isyan ediyorlar. Oysa biz olsak asla hata yapmazdık. Bunun üzerine Allah, melekleri bir imtihana tabi tutacağını söyledi. Eğer siz onların yerinde olsaydınız, siz de günaha düşer miydiniz? Melekler, kendilerinden emin bir şekilde Allah'a itaate bağlı kalacaklarını söylediler. Ancak Allah onlara şöyle dedi. Öyleyse içinizden iki meleği yeryüzüne göndereceğim ve onlara insan sureti vereceğim. Bakalım onlar da sizin gibi günah işleyebilecek mi? Böylece Harut ve Marut isimli iki melek seçildi ve insan suretine büründürüldü. Meleklerin Babil'deki sınavı. Harut ve Marut, Babil'e gönderildikten sonra adaleti sağlamak ve büyünün zararlarını anlatmakla görevlendirildiler. İnsanlarla konuşuyor, büyünün kötü olduğunu anlatıyorlardı. Allah onlara büyünün sırlarını öğretti. Fakat bunları öğretirken mutlaka insanları uyarmalarını emretti. Biz sadece bir imtihanız, sakın büyü yaparak kafir olmayın diyerek büyü öğretiyorlardı. Ancak insanlar gücün cazibesine kapılarak büyüyü yanlış amaçlarla kullanmaya başladılar. Meleklerin günaha düşmesi. Günlerden bir gün, Babil'in en güzel kadınlarından biri olan Zühre, bazı rivayetlerde Venüs yıldızı ile ilişkilendirilir, onların yanına geldi. Meleklerden büyü öğrenmek istediğini söyledi. Ancak büyü karşılığında onlardan bazı şeyler yapmalarını istedi. Kadın meleklerden şunları yapmalarını istedi. Bir, bir insanı öldürmelerini, içki içmelerini, bir puta tapmalarını. Melekler önce bunları reddetti. Ancak kadın, bana büyü öğretmezseniz sizi krala şikayet ederim dedi. Melekler, bari en hafif günahı işleyelim diyerek içki içmeyi kabul ettiler. Fakat içki içince akılları karıştı ve diğer iki günahı da işlediler. Meleklerin cezalandırılması. Allah, Harut ve Marut'un bu büyük günahını gördü. Onları Babil'de bir kuyunun içine hapsederek cezalandırdı. Melekler kıyamete kadar bu kuyuda azap çekeceklerdi. O günden sonra büyü, Babil halkı arasında hızla yayıldı. Kissadan alınacak dersler. Büyü şeytani bir ilimdir ve haramdır. Melekler bile insan suretinde günaha düşebilir. İçki, insanı büyük günahlara sürükleyen bir kapıdır. Büyü yapana inanmak bile kişiyi dinden çıkarabilir.